Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler birlikte listeye bir şey yazdım. Listede ne yap, ne ne yaz yazıyorsa onun ş, ne ne yazdığını yapacağız. Şu an liste burada. Dur göstereyim size. Bak. Yo, yoğurtlu noodle alırım. Etkinlik yaparım. İşaretlerim buraları. Tamam. Televizyon. Televizyon açıp tabak çanakları toplarım. Bu da tamam. Görüyorsunuz etrafta tabak çanak yok. Görüyorsunuz. Şurada bir tabak var ama o tuz. Yani kalabilir. Bir tane de bir taneden de bir şey olmaz. Bugün sizinle konser vereceğiz. Bakalım. Konser vereceğim annem işe gidince ama annem işe gitmesine çok var. O yüzden biz şimdi konser verelim. Ben niye ölüyorum? Başlayalım. Telefonu nereye sabitlesem acaba? Şöyle. Şöyle olmaz. Evet arkadaşlar, telefonu böyle bir yere sabitledim. Tam böyle çok iyi yani, her yer görünüyor. Başlayalım. Şöyle şarkılar var. Sırayla açacağız. Böyle bu, bu, bu mesela yarısı gözükmüyor. Bu alta geçince bu, bu. Şarkılar açacağız. Yani çok güzel olursa. Bu arada kanalımıza abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı unutmayın. Neyse ilk şarkımıza başlayalım. İlk şarkımız hayırlı olsun. Geldi.
Burada bana bir şey oldu.
Reklam geldi.
Daha çok kendimden gittim gibi esasında.
Arkadaşlar duyuyor musunuz bu arada?
Kimler istedi bu zeytinleri? Ama bizim sözümüz çok.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Bildiğimiz şarkıları söyleyeceğiz. Gelsin versin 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 versin. Kulüpte başarmak diye, kulüpte başarmak diye, Gatına geline gayde, Göklere göre geçati, suçum aşağıda, bilkul filmen. Bu şarkıyı bilenler vardır. Dinme dinme. Hmm. Çuna çuna. Sesini açalım. Sece sece bu Halı kayıyor. İkinci şarkımıza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci şarkımıza da bir alkış alalım. Siz de alkışlasanıza ya. Neyse. Bu benim en sevdiğim şarkı. Bilenler vardır aranızda. Başlayalım yani. İlk şarkımız, ay ilk diyorum, ikinci şarkımız hayırlı, hayırlı olsun. Ağladım doğru, yalan değil. Çalan kapıya, telefona, sen çıkıp koşa koşa gittin doğru. Yalan değil, yalan değil, yalan değil. Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum. Sevmesen daha iyi. Dön diye ölüyorum ama dönmesen Daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum. Sevmesem daha iyi. Açık bahçe, acı sevda. Yalan değil, yalan değil. Fotoğrafını sarılıp ağladım doğru. Yalan değil. Çalan kapıya, telefona, sen gibi koşa koşa gittin doğru. Yalan değil, yalan değil, yalan değil. Dön diye ölüyorum ama dönmesem daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi. Dön diye ölüyorum ama dönmesem daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi. Bir şansı vermek sonuna imza olur. Elini bir daha tutsam da ölürüm daha iyi. Ben diye ölüyorum ama dönmesem daha iyi. Hala çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi. Arkadaşlar şimdi üstüme şey giyeceğim. Üstümü değiştireceğim. Şu, bu üstüm ve atletimi çıkartacağım. Ve şu altımı çıkartacağım. Üstümü değiştirip geliyorum. Çok seviyorum, çok seviyorum ama sevmesem daha iyi. Üçüncü şarkımız hayırlı olsun. <laughs> Çok mutluyum. Arkadaşlar size bir, gö- bir şey göstermek istiyorum ama yorumlara <laughs> yorumlara yazın göbeğim neden açık olduğuna bakın. <laughs> Neyse üçüncü şarkımıza geçelim. Arkadaşlar bununla bu yakışmamış mı? Bence yakışmış. Ben çok sevdim.
Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez.
Çok uzun çıkarttım.
Anlamazlar halinden.
Sevdiğimden bildiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kaybettiğimden.
Her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi bilmezler derdimden. Bakınca yüzüne güldüğümden, sana açar çiçek tan yerinden. Fazlası var gördüğünden, her gün doğacak yine küllerinden. Bu kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda.
Bakın.
Sanki İstanbul'da gözlerin ağlarken baktığımda.
Keşke göbek açık. Bakın göbek açık tişört bu.
Her gidenin ardından ağlayacak, süsüp her şeyi yakacak. Yaktıkları yanına mı kalacak? Sanma yerin hiç dolmayacak. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler, anlamazlar halinden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden bilmezler derdimden.
Bakın. Ya tam oluyordu. Arkadaşlar şöyle yapıyorlar ya bazıları. Böyle. <laughs> Ya oluyor ya. Video sonu böyle duruyorum. O beni prenses peri sanır.
Bakınca yüzüne güldüğünden, sana açar çiçek tan yerinden. Fazlası var gördüğünden, her gün doğacak yine küllerinden. Bu kara gece benim manzaramsa, düşen bir yaprağım sonbaharda. Sanki İstanbul'da gözlerin ağlarken baktığımda.
İnşallah. Dur.
Her
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. İnşallah Nisa da böyle göbek açık alır. Onunla dışarıda göbek açık göbek açık geçerim. <laughs> Ben bunu çok beğendim. <laughs> Çok güzel, bana çok yakıştı. Nisa'yla dışarı çıkarsam bu altı giyerim, bir de bu üstü giyerim yani. Tabii Nisa da göbek açık alırsa.
gidenin ardından ağlayacak, susup her şeyi yakacak.
<laughs>
Yaktıkları yanına mı kalacak? Sanma yerin hiç dolmayacak. Onlar anlamaz halden, çünkü derdimden bilmez. Çoktan kırılmış kalpler, anlamazlar halinden. Sevdiğimden bittiğimden, her şeyden vazgeçtiğimden, kendimi kaybettiğimden bilmezler derdimden.
Arkadaşlar şimdi bu şarkıdan sonra bitiyor video. Sonra
Senin o gelme nerene gitme.
Ölmelerini, gitmelerini,
Bağlamayan dillerini yerim yerim.
Zeynep, hadi gireyim mi?
Ha.
Bir kuş konmuş kapıma,
Başlıyoruz.
kolu kanadı kırılmış, üşümüş
Biraz yürüyor kalbim.
Geliyor kalbim inadına. Bir de naz, bir de naz, nasıl tatlı utanmaz.
Gidemez gidemez.
Ah kuzum kıyamam ben sana.
Ah huysuzum gel biraz sarıl bana. Aşk biliyor senin adresini, gel benden yak. Ateşini bana bırak. Yeşil senin o geldi gitmelerini, ölmelerini, gitmelerini, ölmelerini, gitmelerini. Severim severim senin o gelmelerini, gitmelerini, ölmelerini, gitmelerini. Aldanmayan dillerini yerim yerim, yerim yerim, yerim severim.
Yaralı bir kuş konmuş kapıma, kolu kanadı kırılmış, üşümüş biraz.
Korkmuş durma. Geliyor kalbim inadına,
Bir de naz, bir de naz,
nasıl tatlı utanmaz. Ah kuzum kıyamam ben sana. Ah huysuzum gel biraz sarıl bana. Aşk biliyor severim adres, gel benden yak. Ateşini bana bırak.
Senin o gelmelerini, gitmelerini,
Gitmelerini, bağlarını severim severim senin o gelmelerini gitmelerini, ölmelerini.
Baldanmayan
Yerim yerim, yerim yerim. Gitme, ölmeyin. Severim severim senin o gel. Ölmeyin gitmeyin. Yerim yerim, Evet arkadaşlar. Bu listeyi sonra tamamlayacağım. Kanala abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Fotoğraf çektik.